Dünya Kupası'nın Rusya'da olması sebebiyle eşinden veto yiyip maçlara gidemeyen bir adam arkadaşları tarafından yapılan maketiyle maçları izlemeye götürülüyor. Makete gerçekmiş gibi davranarak arkadaşlarını güzelce trollemişler. Çin'de yaşanan fırtına sonrası şehrin her yerinde görülen bu deniz canlıları sosyal medyanın da gündemine düştü. Araba camlarında ahtapot, balık, deniz böcekleri gibi ne ararsanız bulabileceğiniz bir balık pazarına dönen Çin fırtınayı zararsız atlatmış. İzmirli lise öğrencileri Berna Akdeniz ve Leyla Almasut geliştirdikleri çip ile kanserde erken teşhise ışık tutmuşlar. Avrupa'dan aldıkları ödül sonrasında ABD'den de ödül alarak başarılarına başarı katmışlar. Dünyanın en iyi 3. projesi seçilen bu proje bilim dünyasında bizce de daha çok konuşulur. Tebrikler! Rusya'da tüm heyecanıyla devam eden Dünya Kupası'nda son gelişmeler şu şekilde. Portekiz Fas'ı 1-0 yenerken Suudi Arabistan Uruguay'a 1-0 yeniliyor. İspanya İran maçını ise 1-0 İspanya kazanıyor. Hindistan Hava Yolları'na ait bir uçakta yaşanan ufak kazada bir yolcunun oturduğu koltuktaki cam çıkıyor. Yolcu da binlerce metre yüksekte oldukları için doğal olarak paniklemeye başlıyor. Neyse ki kötü bir şey olmuyor.